Ortaya koyduğu ürünlerle adını dünyaya duyuran savunma sanayi, Türkiye Yüzyılı için adeta gövde gösterisi yapmaya hazırlanıyor. Bir zamanlar neredeyse imkansız olarak adlandırılan silahlar, hava, kara ve deniz araçlarıyla füzeler ve savunma sistemleri yerlileştirilerek Türk ordusu adım adım özgürleştiriliyor. Bu kapsamda ortaya çıkarılan ürünlerse görev için gün sayıyor. Savunmadaki Türkler programı Türkiye'ye altın yılını yaşatacak silah ve araçları bu hafta gündemine aldı. Güvenlik güçlerine yerli ve milli imkanlarla en gelişmiş araç ve ekipmanları kazandırmaya çalışan Türk savunma sanayisi, önümüzdeki dönemde çok sayıda projede kritik adımlar atmaya hazırlanıyor. Söz konusu ürünlerin başındaysa Milli Muharip Uçak Kaan geliyor. TUSAŞ tarafından yürütülen ve Türkiye'nin en önemli teknoloji geliştirme projesi olan Milli Muharip Uçak, on sekiz Mart iki bin yirmi üçte motor çalıştırarak piste çıktı. iki bin otuzlu yıllardan itibaren kademeli olarak devreden çıkartılması düşünülen F on altıların yerini alacak uçağın ilk uçuşunu iki bin yirmi beşte yapması, iki bin yirmi sekizde ise göreve başlaması amaçlanıyor. Jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet'te yirmi beş Nisan'da ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Montaj faaliyetlerinde sona gelinen uçağın iki bin yirmi beşte ilk görevini yapabilir seviyeye ulaşması hedefleniyor. Bu dönemdeki bir diğer önemli gelişme ise ağır sınıf taarruz helikopteri Atak ikide yaşanacak. Geçtiğimiz günlerde ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştiren yerli taarruz helikopterinin iki bin yirmi beşte envantere girmesi bekleniyor. on bir ton ağırlığında bir virgül iki ton mühimmat taşıyabilen otuz milimetre topu bulunan helikopter, taarruz, yakın hava desteği, hava-yer muharebesi, silahlı eskort, hava-hava muharebesi, müşterek taarruz operasyonları, silahlı keşif ve gözetleme görevlerini yerine getirebilecek. TUSAŞ bu yıl ayrıca Gökbey helikopterinin ilk teslimatını da gerçekleştirecek. Jandarmaya teslim edilecek üç helikopter göreve hazırlanıyor. Gökbey, mevcut ihtiyaçlar yanında geleceğin operasyonel gereksinimleri göz önünde bulundurularak gelişmiş aviyoniklerle üstün performans ve kullanım kalitesi için tasarlandı. Baykar tarafından geliştirilen muharip insansız uçak sistemi Bayraktar Kızılelma'da Türkiye yüzyılına damga vuracak. Yapısal entegrasyonu büyük ölçüde tamamlanan mekanik ve aviyonik entegrasyon süreci devam eden insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'ya yönelik çalışmalar iki prototip üzerinde devam ediyor. Bayraktar Kızılelma yüksek ve agresif manevra kabiliyetiyle görev yapacak, beş saat havada kalabilecek, otuz beş bin feet operasyonel irtifaya çıkabilecek. Baykar'ın T C G Anadolu gemisine konuşlandırılmak üzere geliştirdiği Bayraktar T B üç SİHA'da yeni yılın ilk yarısında gökyüzüyle buluşacak. Bayraktar T B üç dünyada ilk defa kısa pistli gemiden konvansiyonel şekilde inip kalkan insansız hava aracı olarak çok büyük bir kuvvet çarpanı oluşturacak. Bayraktar T B üç sahip olduğu özelliklerle Bayraktar T B iki ile Bayraktar Akıncı TİHA arasında bir seçenek oluşturacak. TUSAŞ Motor Sanayi A Ş tarafından Gökbey helikopterinde kullanılmak üzere geliştirilen ilk prototipi entegrasyon çalışmaları için teslim edilen T S bin dört yüz turboshaft motorunu olgunlaştırma testlerinde de sona gelindi. İnsanlı uçuş için yeterli olgunluğa ulaşan ilk motorun yıl bitmeden helikopteri üreten TUSAŞ'a teslim edilmesi hedefleniyor. Öte yandan Türkiye'nin en büyük savaş gemisi olacak T C G Anadolu da göreve hazırlanıyor. Tam yüklü deplasmanda yirmi yedi bin dört yüz otuz altı ton ağırlıkta, iki yüz otuz bir metre boyunda ve otuz iki metre genişliğinde inşa edilen ve kamuoyunda uçak gemisi olarak da nitelendirilen çok maksatlı amfibi gemi T C G Anadolu, Ege, Karadeniz ve Akdeniz harekat alanlarında ve gerektiğinde Hint ve Atlantik okyanuslarında kullanılabilecek. Türk savunma sanayisi şirketlerinin hayata geçirdikleri dört farklı iş birlikteliğinin sonucu olarak ortaya çıkan insansız deniz araçları da Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girebilmek için rekabet içinde bulunuyor. İnsansız deniz araçlarının yakın zamanda envantere katılmaya başlaması bekleniyor. Yeni tip denizaltı projesi kapsamında üretilecek altı denizaltıdan ilkinin bu yıl teslim edilmesi planlanıyor. Denizaltılar altmış sekiz virgül otuz beş metre uzunluğa, altı virgül üç metre mukavim tekne dış çapına, bin sekiz yüz elli ton deplasmana ve kırk personel kapasitesine sahip olarak inşa ediliyor. Türk Savunma Sanayisi bünyesinde geliştirilen yeni insanlı ve insansız kara araçları da ilk kez envantere katılacak. F N S S tarafından geliştirilen ağır sınıf insansız kara aracı Aselsan, Best Group, Elektrolent ve Havelsan tarafından geliştirilen orta sınıf insansız kara araçları sahadaki testlerin ardından güvenlik güçlerinin görüş, öneri ve talepleri doğrultusunda revize edildi, ilave kabiliyetlerle donatıldı. Geliştirme süreçlerinin sahada test edilmesinin ardından insansız kara araçları güvenlik güçlerinin kullanımına sunulacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları için özgün olarak geliştirilen Pars dört altı çarpı altı özel operasyonlar aracının da envantere girmesi için gün sayılıyor. Yurtdışı ihracat lisansına tabi bazı alt sistemlerin yerlileştirilmesinin ardından ilk Altay tankının üretimi de tamamlanacak. iki bin yirmi üç yılında modernize ve insansız silah kulesi entegre edilmiş ilk zırhlı muharebe aracı teslim edilecekken, yerli motorlu Vuran sekiz çarpı sekiz tekerlekli konteyner taşıyıcı araçlar ve Amazon zırhlı araçlarının ilk teslimatları da yapılacak. Orduların elindeki en yıkıcı güç olarak adlandırılan füzelerde adeta atağa kalkan savunma sanayi, Türkiye yüzyılına on iki yeni füzeyle giriyor. Menzilleri bin kilometreye kadar çıkacak olan füzelerle sınır ötesi unsurlar da artık kolay hedef haline gelebilecek. Bütün testleri başarıyla geçen on iki yerli füzenin bir bir seri üretimine geçerek T S K'nın kullanımına sunulması planlanıyor. Söz konusu füzelerin başındaysa Çakır geliyor. Yapılan çalışmaların ardından geçtiğimiz aylarda dünyada bir ilk gerçekleşti. Akıncı TİHA'dan atılan Çakır, tüm kritik bileşenleri yerli milli olan motorla ateşlendi ve hedefi tam isabetle vurdu. Orta menzilli havadan satha atılan turbojet motorlu seyir füzesi SOM'da da geri sayım başladı. iki yüz elli kilometre öteden hedefleri nokta atışıyla vurabilen füzeler için sekiz yüz kilometre testleri yapılıyor. Yerli S dört yüz olarak da adlandırılan Siper'de de sona gelindi. yüz elli kilometre menzilde etkili performansa sahip uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sisteminin kademeli olarak T S K'nın envanterine girmesi bekleniyor. Bölge hava savunması kapsamında stratejik tesislerin düşman taarruzlarına karşı korunması amacıyla geliştirilen Siper, uzun menzilde ve dağıtık mimaride hava savunmasının sağlanmasına da imkan verecek. Yerli ve milli olarak üretilen Sungur Hava Savunma Füzesi için de kritik yıl iki bin yirmi üç. Yeni yılda seri üretime alınacak füze sekiz kilometre menziliyle dünyadaki rakiplerinden bir adım daha öne çıkıyor. Geçtiğimiz günlerde ateşlenen Türkiye'nin ilk süpersonik füzesi T R L G iki yüz otuz da göreve başlamaya hazırlanıyor. Füze, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yüz elli kilometreye kadar etkili menzilde hedeflerini nokta atışıyla vurma kabiliyeti kazandırıyor. beş yüz altmış kilometrelik menziliyle Yunanistan'ı korkutan Tayfun füzesinin daha da geliştirilmesi için de düğmeye basıldı. Füzenin menzilinin yeni yılda bin kilometreye kadar çıkarılması planlanıyor. Tayfun envantere girdiği an Türkiye'nin en uzun menzilli karadan karaya füze sistemi de olacak. Öte yandan TÜBİTAK SAGE tarafından üretilen Gökdoğan ve Bozdoğan füzeleri için de seri üretim kararı alındı. Füzelerin efendisi olarak da adlandırılan Bozdoğan ve Gökdoğan da Cumhuriyet'in yüzüncü yılına hazırlanıyor. Tanksavar füze ailesi ise yeni yılda tek er tarafından kullanılan kısa menzilli at unut tipi tanksavar silahı Kara Ok'la genişliyor. Füze, hava hücum, hava indirme ve amfibi harekatta komando ve piyade taburlarının zırhlı ve mekanize birliklerini iki buçuk kilometreye kadar ulaşan menzillerde durdurma, geciktirme, kanalize etme ve imha etme görevlerinin etkili bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlayacak. Milli Savaş Gemisi denizaltılar, insansız deniz araçları ve su üstü füzeleri derken düşman gemilerinin kabusu olacak torpidolarda da sona gelindi. Bu kapsamda elli kilometre uzaktaki hedefi vurabilen Akya torpido envantere gireceği günü bekliyor. yedi metrelik dev bomba yakında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın hizmetine sunulacak. Roketsan İHA iki yüz otuzun ardından SİHA platformları için yeni bir havadan atılan balistik füze daha geliştiriyor. Yeni füze de tıpkı İHA iki yüz otuz gibi süpersonik hıza sahip olacak. İnsansız hava aracı üreticisi Baykar'da mini akıllı seyir füzesi Kemankeş'i ilk kez Teknofest'te sergiledi. Stratejik hedeflere Bayraktar T B iki ile taarruz kabiliyetini artırmak için geliştirilen füzenin Bayraktar T B ikinin yanı sıra diğer tüm insansız hava araçlarıyla da entegre olması hedefleniyor.
Ortaya koyduğu ürünlerle adını dünyaya duyuran savunma sanayi, Türkiye Yüzyılı için adeta gövde gösterisi yapmaya hazırlanıyor.